Temel. Yok ya, kapatmadım valla. <laughs> İyi de sağ olsun. Kapatmadım valla. Bu arkadan ses duyuyorum amına koyayım. Bu arkadan ses duyuyorum amına koyayım. Bu arkadan ses duyuyorum amına koyayım. Bu olay beni çıldıracak ya. Bu olay beni çıldıracak ya. Bu olay beni çıldıracak ya. Ses. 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 Çıldıracağım amına koyayım ya. Çıldıracağım amına koyayım ya. Çıldıracağım amına koyayım ya. Ses. Ses. Sikeceğim şimdi ya. Ne uyuz oldum. Sikeceğim şimdi ya. Ne uyuz oldum. Sikeceğim şimdi ya. Ne uyuz oldum. Kapatıp açıyorum ya. Geliyorum. Kapatıp açıyorum ya.
Dominating.
Geliyorum. Kameranın mikrofonundan mı geliyor acaba?
10 kills remaining.
Kameranın mikrofonundan mı geliyor acaba? Bir dakika bir kapatayım şunları bir. Her şeyi kapatacağım abi şu şeyde. Bir kapatayım şunları bir. Her şeyi kapatacağım abi şu şeyde. Ses. Ses. Nereden geliyor bu ses ya? Nereden geliyor bu ses ya? Nereden geliyor bu ses ya? Ses. Ses. Sikeyim. Ses. Sikeyim.
5 kills remaining. 5 kills remaining.
Kafayı yersin ya. Kafayı yersin ya.
Kafayı yersin ya.
One kill remaining. One kill remaining.
Oyun yayın açık kalabilir diyorsun. Yo. Yo açık. Yayın açık kalabilir diyorsun. Yo. Yo açık. Yayın açık kalabilir diyorsun. Yo. Yo açık. Yayın açık kalabilir diyorsun. Yo. ChatGPT mi yazsam ya? ChatGPT mi yazsam ya? Dur bakalım yazacağım lan. ChatGPT mi yazsam ya? Dur bakalım yazacağım lan. Kamerayı kapatsan. Bir kapatayım lan. Her şeyi deneyeceğim ama. Kamerayı kapatsan. Bir kapatayım lan. Her şeyi deneyeceğim ama. Kamerayı kapatsan. Ses. Her şeyi deneyeceğim ama. Ses. Sikeyim. Ses. Sikeyim. Ses. Sikeyim. Yok, bununla alakası yok. Biz bence bir yerde bir yanlış yapıyoruz ama. Bir yerde bir şey açık. Biz bence bir yerde bir yanlış yapıyoruz ama. Bir yerde bir şey açık. Biz bence bir yerde bir yanlış yapıyoruz ama. Bir yerde bir şey